بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Objektif bir gözle baktığımızda, tarafsız bir gözle baktığımızda görüyoruz ki Türkiye'de din sömürgecileri tarikatçılardan çıkmıştır. Ben hiç görmedim bir tane Türkiye'de Şii olan bir din sömürgecisi veya Alevi olan bir din sömürgecisi veya mealci olan bir din sömürgecisi veya Selefi Salihin akidesinde olan bir din sömürgecisi ben hiç Türkiye'de görmedim yani. Ne kadar dolandırıcı varsa Jet Fadıl gibi, ne kadar dini kullanarak satışlar yapmaya çalışan varsa Cübbeli Ahmet gibi, ne kadar çocuk tacizcisi varsa Fatih Nurullah gibi, ne kadar oğlancı varsa, ne kadar badeci varsa, anladınız siz ne demek istediğimi, ne kadar sapık varsa hep tarikatçılardan çıkıyor. Ve böyle adamlar kendilerini hep tasavvufa nispet ederler. Bakın çok uzağa gitmeye gerek yok. Adnan Oktar mesela. Öyle değil mi? Adnan Oktar'ı ne yaptı? Ortada. Kendini nispet ettiği yer de ortada yani. Meşhur Mehdi, tarikatçı, işte Nakşibendi'den icazet almış. Nazım Kıbrisi denen bir adam vardı hatırlarsanız. Ondan icazet almış bir Mehdi'ydi sözüm ona. Ne oldu? Ortaya çıktı her şey yani. Hakikaten Amerika'nın zulümlerine bakıp ateist olan kimse görmedim ben. Veya İsrail'in zulümlerine bakıp ateist olan kimse görmedim. Yani ben şöyle bir adam görmedim. Amerika çok zulmediyor. Bundan sonra ateistim. Ben böyle yapanı görmedim. Veya İsrail Filistin'i bombaladı. Bundan sonra ateistim. Ben böyle söyleyen hiç kimse görmedim. Ama ben Cübbeli Ahmet yüzünden ateist olan bir sürü adam tanıyorum. Ben bu tarikatçıların yaptıkları yüzünden dinden soğuyan bir sürü adam tanıyorum. Ben bu tasavvufçular yüzünden, onların anlattığı şeyler yüzünden dine düşmanlık eden bir sürü insan tanıyorum. Öyle değil mi? Hatta hepimiz tanıyoruz yani. Açıp bir sosyal medyaya bakmamız yeterli. İnsanlar dini eleştirirken tarikatçıları eleştirerek dinin üzerine geliyorlar. Yani bugün bu tarikat kavramını İslam'dan bir çıkarsak insanların eleştireceği bir şey yok. Öyle değil mi? Çünkü kimse dini kullanarak bir yerlere gelmeye çalışmıyor. Kimse dini kullanarak devleti yıkmaya çalışmıyor. Kimse dini kullanarak tacize, tecavüze, adam dolandırmaya, işte şuna buna kalkışmıyor. Yani bugün insanların ateist olma nedenidir. Bugün insanların dinden dönme nedenidir. Bugün insanların deist olma nedenidir tarikatçılar. Bunun her ne kadar aksini iddia etseler de bu böyledir. Kur'an-ı Kerim'i açın arkadaşlar. Allah'ın kitabı şu an bizim önümüzde. Kur'an-ı Kerim'i açın. Kur'an-ı Kerim'de bir tek içerisinde tarikat kelimesi geçen ayet göremezsiniz. Kur'an-ı Kerim'de içerisinde bir tek tasavvuf kelimesi geçen ayet göremezsiniz. Allah Azze ve Celle biz bu kitapta her şeyi apaçık bir şekilde açıkladık diyor. Her şeyden bahsediyor ama tarikat gibi çok önemsediğiniz bir kavramdan bahsetmiyor. Ama tasavvuf gibi çok geniş çaplı bir kavramdan bahsetmiyor, öyle mi? Yani Allah Azze ve Celle bu Kur'an-ı Kerim'de hiçbir ayette tarikat kelimesini geçirmedi, tasavvuf kelimesini geçirmedi. Bu sizin aklınıza geldi, öyle mi? Tarikattan bahsetmek, tasavvuftan bahsetmek sizin aklınıza geldi.
Peygamber Aleyhisselam'ın bütün hadislerini inceleyin. Hiçbir hadiste tarikat kelimesi geçmez. Hiçbir hadiste tasavvuf kelimesi geçmez. Hiçbir ayet ve hadiste geçmeyen bir kavramı alıp hayatın merkezine oturtmak ve bunun üzerine bir öğreti icat etmek, bunun üzerine bir öğreti ihdas etmek ancak bidatçilerin işidir. Bidat dine sonradan bir şeyler eklemektir, öyle değil mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? فَاِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثُ كَلَامُ اللّٰهِ. Sözlerin en güzeli Allah'ın sözüdür. وَخَيْرَ الْهَدِي هَدِي Muhammed. Yolların en güzeli Muhammed'in yoludur. وَشَرَّ الْاُمُورُ مُحْدَثَاتُهَا. Dine sonradan eklenen her şey şerdir, kötülüktür. وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَ. Dine sonradan eklenen her şey bidattir. Kullu bid'atin dalale. Bütün bidatler sapıklıktır. Kullu dalaletin finnar. Bütün sapıklıklar da ateştedir. Yani Kur'an'da geçmeyen tarikat kelimesi, sünnette geçmeyen tarikat kelimesi, tasavvuf kelimesi ve bunların doğurduğu bütün kavramlar bidattir arkadaşlar. Ehli tarik, tarikat, tasavvuf, mutasavvuf, ehli mutasavvuf vesaire. Bu kelimelerin hiçbiri Kur'an ve sünnette geçmez. Madem bu kadar çok kullandığınız ve hayatınızın merkezine oturttuğunuz, uğruna binlerce dernek, vakıf, binlerce külliye açtığınız, üzerinde uzun yıllar boyunca çalışmalar yaptığınız bir kavramdan bahsediyorsunuz. Hadi buyurun bize Kur'an'dan bir tane ayet getirin. Bir tane hadis getirin. Getiremezsiniz. Çünkü bu dinde yoktur arkadaşlar. Mesela bunun dinden olmadığına birkaç örnek vermek istiyorum. Tarihi gerçeklerle birkaç örnek vermek istiyorum. Ee, insanların Halid-i Bağdadi diye bildikleri adam. Bu adam arkadaşlar tarihi olarak Bağdat'ta doğmamıştır. Hayatının kısa bir süresinde Bağdat'ta yaşamıştır. Kendisi aslında Irak'ın kuzeyinde yer alan Süleymaniye kentinde doğmuş bir Kürttür. Ve bu adam rabıtayı İslam'a ilk sokan kişidir. bin yedi yüz yetmiş dokuzda doğmuştur. bin sekiz yüz yirmi yedide ölmüştür. Yani kırk sekiz yaşında ölmüştür. Allah için söyleyin bana, kırk sekiz yaşında ölmüş bir adam kaç yaşında hayata başladın da, kaç yaşında talime, tedrise başladın da sen bunca sene tasavvufçuların silsilelerinin başına geçecek ne yaptın? Rabıtayı icat ettin. Rabıtayı nereden aldı peki arkadaşlar? Bu Halid-i Bağdadi dediğimiz adam rabıtayı sözüm ona Mekke'de Kabe'nin yanında bir rüya görüyor. Bu rüyasından dolayı Hindistan'a gidiyor. Hindistan'da Ceştiye tarikatı var. Ceştiye tarikatındaki Şeyh Dihlevi denen bir adamdan rabıtayı öğreniyor ve bu rabıtayı insanlara artık bir ibadetmiş gibi sunuyor. Bugün de Hüseyin Avni gibi adamlar, bu arada adamın soyadı Kansızoğlu'dur. Ben adama bir şey söylemiyorum yani. Hüseyin Avni Kansızoğlu gibi adamlar rabıtayı savunuyorlar ve diyorlar ki rabıtanın dinde olmadığını söyleyenler kendileri müşriktir. Rabıta Kur'an'da nerede geçiyor? Sen bize bir aç göster yani. Bize Kur'an'da içinde rabıta geçen bir ayet göster. Bize içerisinde rabıta geçen bir hadis göster. Bize içerisinde rabıta geçen bir tane sahabe sözü göster. Bize içerisinde rabıta geçen bir tane tabi'in sözü göster. Bize içerisinde rabıta geçen bir tane tebe-i tabi'in sözü göster. Hiçbir söz bulamazsınız. Çünkü rabıtayı bu Halid-i Bağdadi denen adam icat etti. Ve bu adam da dediğimiz gibi arkadaşlar Şeyh Dihlevi denen adamdan öğrendi. Ceştiye tarikatından bunu aldı. Bugün bile Hindistan'a gidin, Ceştiye tarikatına bakın. Göreceksiniz ki tarikatın içerisindeki insanların yaptığı ritüeller büyük çoğunlukla Hinduizm'den alınmış.
Ve Ceştiye tarikatı ile Hinduların arası mükemmeldir. Normalde Hindistan'da Hindular ve Budistler Müslümanlardan nefret ederler. Çünkü onların çok kutsaliyet adlettikleri ineğe taptıkları için Müslümanlar da o ineği Kurban Bayramı'nda kestikleri için nefret ederler Müslümanlardan. Ve Müslümanlara sık sık şiddet gösterisinde bulunurlar. Ancak Ceştiye tarikatı Hindistan'da çok sevilir. Çünkü Ceştiye tarikatını bir inceleyin, göreceksiniz ki Hinduizm'den birçok parça içerisinde mevcuttur. İşte bu Halid-i Bağdadi denen adam da kendisi Hindistan'dan bu rabıtayı almış getirmiştir. Ve arkadaşlar işin garip tarafı Halid-i Bağdadi daha sonra Süleymaniye'de Berzenciler tarafından kovuluyor. Bağdat'ta yaşıyor. Bağdat'ta Osmanlı Paşası kendisini Kürtlere karşı ittifak olması için yanına alıyor. Daha sonra Bağdat'ta da kalmıyor ve kalkıp gidiyor Mekke'ye. Bir süre Mekke'de yaşıyor. Orada da kendisini kovuyorlar görüşlerinden dolayı. Kalkıyor gidiyor Kudüs'e. Kudüs'e giderken Şam'da Kalemun Tepesi'nin yakınlarında iki oğluyla beraber hastalığa yakalanıyor ve ölüyor. Bazı kaynaklar kendisini ve iki oğlunu suikast sonucu öldürdüklerini söylüyorlar sapıklık görüşlerinden dolayı. Bazı kaynaklar ise vebaya yakalanıp öldüklerini söylüyorlar. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası bu rabıtayı ilk icat eden adam Halid-i Bağdadi dediğimiz adam aslında kendi yaşadığı bölgede bile görüşlerinden dolayı kalamayıp kovulan, Bağdat'ta yaşayamayıp başka Mekke'ye giden, Mekke'de yaşayamayıp Kudüs'e doğru giden ve Kudüs yolunda ölen, şu anda mezarı Suriye'de, Şam'da, Kalemun tepelerinden birinde olan bir adam. Bu adam daha yaşadığı zaman bu dini, bu inancını insanlara empoze edememiş. Siz nasıl oluyor da bu adamı kendinize örnek alıyorsunuz? Kaldı ki bu adam sizin çok sevdiğiniz, üzerinde menkıbeler dizdiğiniz Osmanlı Devleti'ne karşı olan bir adam. Sırf Osmanlı Devleti ile ittifak yapmamak için Kudüs'e İngilizlere doğru birlik yapmak ve onlarla görüşmek üzere yola çıkan bir adam. Bunun neticesinde oraya varmadan hastalıktan ölen bir adam. Açın okuyun, açın araştırın, göreceksiniz yani. Yine aynı şekilde tasavvufçuların bize büyük alim diye yutturmaya çalıştığı başka birinden örnek verelim. Mesela Mevlana. Öyle değil mi? Tasavvufçular bize sürekli Mevlana'yı överler. Arkadaşlar Mevlana Türk değildir. Mevlana Anadolulu da değildir. Anadolu'da yaşayan bir sürü kavim vardır değil mi? Bir sürü farklı farklı millet var. Arabı var, Kürdü var, Lazı var, Çerkezi var. Bir sürü farklı milletten insanlar var. Ve beylikler döneminde, Selçuklu'nun son dönemlerinde farklı farklı topluluktan insanlar beylikler halinde yaşıyorlardı ve merkezi bir Selçuklu devletinden bahsetmek zordu. Bu süreçte Mevlana Konya'ya geliyor ve Konya'daki Moğol lideri Mevlana'ya bütün tarikatları bağlıyor ve tüm tarikat şeyhlerinin Mevlana ile birlikte hareket etmesi gerektiğini söylüyor. Yani Mevlana Moğolların ajanıdır arkadaşlar. İnsanlara böyle sundukları Mevlana var ya, Moğolların ajanıdır.
Ve Mevlana'nın yanındaki Şems-i Tebrizi var ya, hani o şişirdikleri Şems-i Tebrizi. Şems-i Tebrizi ise Moğolların merkezi ile, yani Moğolistan ile Konya arasında o kontağı sağlayan kişidir. Yani senenin belli zamanlarında Mevlana'nın yanına gelirdi Şems-i Tebrizi, ondan bilgileri alırdı ve gider merkeze bu bilgileri aktarırdı. Sonra tekrar geri gelir, yeni çeşitli direktiflerde bulunurdu. Şems-i Tebrizi'nin Konya valisi üstünde de söz hakkı vardı. Ve arkadaşlar, insanların Nasreddin Hoca diye bildikleri Mahmud Nasreddin, Allah ona rahmet etsin, insanları bu Mevlana dediğimiz adama karşı örgütlenmeye davet etmiştir. Ve Nasreddin Hoca Şems-i Tebrizi'yi suikast sonucu ortadan kaldırtmıştır. Mevlana'nın oğlu babasının Moğollara ajanlık ettiğini görünce, ismi de Muhammed'dir, Nasreddin Hoca'nın safına geçiyor. Bugün bizim Ahi Evran diye bildiğimiz bir karakter var ya, ahilik denen o esnaf kardeşliği var ya hani, ahi ahiden türer, Arapça kardeş demek. O ahiliği kuran Ahi Evran var ya, o Ahi Evran Nasreddin Hoca'dır işte. Nasreddin Hoca'yı alay malzemesi yapan kişi de bizzat Mevlana'dır. Mesnevi'de Nasreddin Hoca'yı eleştirdiği sözler bulunmaktadır. Nasreddin Hoca aslında örnek alınması gereken bir adamdır. Ancak Nasreddin Hoca kasıtlı olarak bir şaka malzemesi haline getirilmiştir ki insanlar Nasreddin Hoca'nın tasavvufa karşı verdiği mücadeleyi görmesinler diye. Ahi Evran diye bildiğiniz adam Nasreddin Hoca'nın ta kendisidir. Ve Nasreddin Hoca bizzat Mevlana tarafından öldürtülmüştür. Akşehir'deki meydan savaşında savaşı kaybedince infaz edilmiştir. Nasreddin Hoca'nın yanında Mevlana'nın oğlu Muhammed de aynı şekilde şehit edilmiştir. Ve oğlu Mevlana'nın huzuruna getirilince Mevlana onun namazını kılmayı reddetmiştir. Yani sizin bize yutturmaya çalıştığınız adam Moğol ajanı. Bizi kandıramazsınız. Mevlana denen adam Moğollara ajanlık etmiş biri. Ve ahilik dediğimiz o kurum da, Ahi Evran dediğimiz o Nasreddin Hoca da Moğollara karşı esnafı ve insanları örgütleyen biriydi. Bize siz bunu alim diye yutturamazsınız. Yine aynı şekilde bin beş yüz altmış dört ile bin altı yüz yirmi dört yılları arasında yaşayan İmam Rabbani diye biri var. İmam Rabbani şöyle, İmam Rabbani böyle, İmam Rabbani şöyle diye şişirdikleri adam var ya. İmam Rabbani diye şişirdikleri adam eski bir Sih. Hindistan'da Sih diye bir inanç var. Bu inancı sahip olan bir adam daha sonra babasıyla beraber, ailesiyle beraber Müslüman oluyor. Ve bu adam kendince bir takım retorikler icat ederek insanları buna davet ediyor. Ve Hindistan'da yüzlerce sene boyunca hükmeden Babür Devleti'nin yıkılması için Babür Devleti'ne karşı olan kolonilerle işbirliği yapıyor. Ve bu İmam Rabbani denen adam hayatı boyunca kendisinin etrafına insanları toplamış, ancak insanları etrafına toplamasındaki neden insanların kara kaşına kara gözüne değildir. Allah rızası için değildir yani. Bu İmam Rabbani denen adamın insanları etrafında toplama nedeni Babür Devleti içerisinde bir takım çıkar savaşlarını tetiklemek ve bu çıkar savaşları neticesinde kendi beyliğini ön plana çıkarmaktır. Babür Devleti ise araştırıp göreceksiniz ki Hindistan'da kurulan ilk ve son, Türklerin kurduğu ilk ve son İslami bir devlettir. Beğenirsiniz veya beğenmezsiniz.
Yani İmam Rabbani diye şişirdiğiniz adam sizin o çok sevdiğiniz Babür devletini yıkmak için büyük mücadeleler vermiş biridir. Yani bize İmam Rabbani'yi evliya diye yutturamazsınız. Ne evliyalığı var ya bu adamın? Ne evliyalığı var? on altıncı yüzyılda yaşayan bir adam neyin evliyası olacak? Sahabe mi değil, tabi'in mi değil, tebe-i tabi'in mi değil? Ortaya ilmi eser mi koymuş, koymamış. İmam Rabbani'nin mektubatı diyorlar, mektubatı da o adam yazmamış yani. Bir tane tarikata gidiyorsun, onların kitabını alıyorsun, onların mektubatı bakıyorsun farklı anlatıyor. Mahmutçuların mektubatını alıyorsun, bakıyorsun farklı. Başka tarikatın mektubatını alıyorsun, bakıyorsun farklı. Bir de Nurcuların kendi mektubatı var, Said Nursi'nin yazdığı. Yani bize bir takım insanları alim diye yutturamazsınız. Evliya diye bizi kandıramazsınız. Yine başka bir örnek verelim arkadaşlar. bin üç yüz on sekiz ile bin üç yüz seksen dokuz yılları arasında yaşayan Şah-ı Nakşibendi var. Bu özellikle menzil sofilerinin ve Mahmutçuların sürekli övdüğü biridir. Şah-ı Nakşibendi aşağı, Şah-ı Nakşibendi yukarı. Nakşibendi Hazretleri böyle yapmış, Nakşibendi Hazretleri şöyle yapmış. Yahu sizin bu Şah-ı Nakşibendi dediğiniz adam var ya, binlerce insan Timur tarafından katledilirken ne binlercesi, ne on binlercesi, ne yüz binlercesi, milyonlarca Müslüman Timur tarafından katledilirken bu adam bizzat Timur'un devletinin başkenti olan Buhara'da kendisine tekke açmış ve bu tekkede faaliyetler yürütmüş biridir. Timur'un yaptığı bütün katliamlara sessiz kalmıştır. Timur Bağdat'ı yakıp yıkarken, Timur İslam coğrafyasına kan kustururken, Timur Anadolu'da binlerce, yüz binlerce insanı katlederken, Timur İslam'ın kütüphanelerini, İslam'ın mescitlerini yakıp yıkarken bu Şah-ı Nakşibendi denen adam insanları Timur'a karşı örgütlememiş ve Timur'un yaptığı bütün zulümlere sessiz kalmıştır. Yani bu Şah-ı Nakşibendi denen adam gerçekten evliya olsaydı, gerçekten de bir Allah dostu olsaydı Timur'un yaptıklarına ses çıkarmaz mıydı? Timur İslam coğrafyasını kasıp kavururken bu adam Buhara'da şeyhlik yapıyordu. Bana Şah-ı Nakşibendi dediğiniz adamın bir tane eserini ortaya koyun ya. Bir tane e, ilmi eserini ortaya koyun. Kendiniz yüz yıl önce, yüz elli yıl önce, iki yüz yıl önce yazdığınız bir takım kitapların altına yazıyorsunuz. Abdülkadir Geylani. Abdülkadir Geylani böyle bir akidede değil yani, Allah ona rahmet etsin. O evliyanın hakikaten büyüklerindendir. Hasan-ı Basri sizin anlattığınız akidede değildir. Siz kalkıp bunların yapmadığı birçok şeyi dine eklediniz. Ve ne kadar alim varsa hepsini tasavvufçu yaptınız. Hasan-ı Basri tasavvufçuymuş. Hasan-ı Basri nerede tasavvufçu? Hasan-ı Basri tabiinden bir alimdir. Sen Hasan-ı Basri'nin tasavvufla ilişkisini nasıl sağlayabiliyorsun? Tasavvuf ne zaman ortaya çıkmıştır? Hasan-ı Basri ne zaman yaşamıştır? Abdülkadir Geylani. Abdülkadir Geylani Bağdat'ta bizzat bunların kafasındaki insanlar öldürmüştür. Abdülkadir Geylani Hanbeli mezhebinin büyük alimlerindendir ve hayatı boyunca bunlara reddiye vermiştir. Biz bunlardan birine Hanbelilik dediğimizde bir şey söylemiyorlar. Arkamızdan diyorlar ki ha bunlar Vahabi ya. Bunlar İmam Hanbel'e kurban olsunlar. Bunlar Vahabi diyorlar. Yine başka bir örnek verelim. bin yüz altmış beş yılında İspanya'da Mursiya şehrinde doğan ve bin iki yüz kırk yılında ölen Muhyiddin İbni Arabi denilen adam.
Bunlar bize nasıl yutturuyorlar onu? Muhyiddin İbn Arabi, Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Ertuğrul Gazi ile Osman Gazi ile can ciğer kuzu sarmasıydı. Onlara nasihat falan ediyordu. Muhyiddin İbn Arabi öldükten altmış sene sonra, hatta daha fazla, Osmanlı Devleti sonra kuruluyor. Ne Osman Gazi ne de babası Muhyiddin İbn Arabi hiçbir zaman görmedi. Böyle bir tarihi gerçeklik yok. Ve Muhyiddin İbn Arabi görev olarak İspanya'daki Endülüs Emevi Devleti'ne şehir şehir, kasaba kasaba dolaşıp insanları bu devlete davet eden bir adamdı. Muhyiddin İbn Arabi dediğiniz adam ne alimdi ne de başka bir şeydi. Endülüs Emevi Devleti'nin kendisini finanse ettiği, oldukça güçlü imkanlara sahip olan, İslam coğrafyasını gezen, gezdiği yerlerde bilgiler alan ve bu bilgileri Endülüs'e geri ulaştıran bir adamdı yani. Bir nevi o zamanın istihbarat ajanıydı. Muhyiddin İbn Arabi'nin din namını ortaya koyduğu ne var ki siz bize onu evliya diye yutturuyorsunuz? üç yüz sene önce, iki yüz sene önce bir adam kitap yazıyor, altına yazıyor Muhyiddin İbn Arabi. Muhyiddin İbn Arabi seyyahtı, seyyah. Alim falan değildi, adam gezgindi. Ve alimler Muhyiddin İbn Arabi'nin ne kadar çok şirk sahibi olduğunu da ittifak etmişlerdir. Muhyiddin İbn Arabi'nin insanları davet ettiği şirkleri burada bir saymaya kalksak zaten başlı başına bir ders olur. Yani arkadaşlar, uzun lafın kısası, bu tasavvufçuların kendilerine nispet ettiği adamlar aslında zannettikleri gibi insanlar değillerdir. Ne İmam Rabbani dedikleri adam, ne Şah-ı Nakşibendi dedikleri adam, ne Halid-i Bağdadi dedikleri adam, ne Muhyiddin İbn Arabi dedikleri adam, ne Mevlana dedikleri adam. Bunların hiçbiri sizin düşündüğünüz insanlar değil. Moğollar İslam coğrafyasını katlederken bu katliamlara sessiz kalmış adamlardır. Bu katliamlara yancılık yapmış adamlardır. Kur'an'da ve sünnette ne tarikat kelimesi geçer, ne tasavvuf kelimesi geçer, ne de sizin insanları davet ettiğiniz bu şirkler vardır. Rabıtaymış, tövbe dağıtmaymış, kabirden yardım istemekmiş, gavslardan, şunlardan, bunlardan medet ummakmış, ledun ilmiymiş, mana alemiymiş. Saçma saçma şeyler icat ediyorsunuz. İnsanları dinden soğutuyorsunuz, insanları dinden uzaklaştırıyorsunuz. Kendi şeyhinizi bir dağın tepesine koyuyorsunuz ve o dağın etrafında tavaf etmeye başlıyorsunuz. Şeyhiniz gibi de olamıyorsunuz yani. İnsan bari kendisine benzeyen birini örnek alır. Kendisi gibi yiyen, kendisi gibi içen birini örnek alır ki gider onun gibi davranır, öyle değil mi? Sizin insanlara anlattığınız şey din değil. Bir de bunlar ehli sünnetiz diyorlar. Hakikaten benim yıllardır en çok garibime giden ve en çok üzüldüğüm şey de bu. Biz ehli sünnetiz diyorlar. Ya sen nerede ehli sünnetsin? Ehli sünnet nedir arkadaşlar? Ehli sünnet peygamberin sünnetinin etrafında toplanan ve bunda cemaatleşenlere denir. Yani ehli sünnet vel cemaat kimdir? Sahabedir değil mi? Sahabenin talebesi olan tabiindir. Tabiinin talebesi olan tebe-i tabiindir. Ehli sünnet bunlardır. Tarikatçıların neyi ehli sünnet, neyi neyi? Rabıtaları mı ehli sünnet? Rabıtaları on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda Halid-i Bağdadi tarafından ortaya çıkarıldı. Tarikatçıların neyi ehli sünnet? Vahdet-i vücut mu ehli sünnet? Vahdet-i vücudu Muhyiddin İbn Arabi denen adam ortaya koydu. Tarikatçıların neyi ehli sünnet? Mevlana'nın eserlerindeki o cinsi sapıklıkları mı ehli sünnet?
Tarikatçıların neye ehl-i sünnet yani? Timur insanları katlederken bütün bu zulümlere sessiz kalan o İmam Rabbani denen, Şah-ı Nakşibendi denen adamların yaptığı şeyler mi ehl-i sünnet? Hindistan'da beyliklerin, Müslüman beyliklerin arasını bozmaya çalışan Şah-ı Nakşibendi denen adam mı ehl-i sünnet? Sizin nereniz ehl-i sünnet? Ehl-i sünnet dediğin biziz biz. Dine hiçbir şey katmadan biz bu dini anlarız. İsim sıfat meselesinden tut, uluhiyet, rububiyet, namaz, oruç, zekat, bütün bu konularda ehl-i sünnet biziz. Biz Kur'an, sünnet ve dört mezhep dışında bir şey kabul etmeyiz. Selefi salihine ittiba ederiz. İşte ehl-i sünnet budur, budur. Adam diyor ki ben amelde Hanefiyim, itikatta Maturidiyim. E niye? Ebu Hanife'nin itikadında problem mi var? Amelde Hanefisin, itikatta da Hanefi ol. Ebu Hanife itikatsız biri mi? Senin Maturidi dediğin adam tövbe eden bir adam. Tövbesini de ilan eden bir adam. Ancak sen bu adamın tövbesini insanlardan gizleyip insanları sapıklığa davet ediyorsun. Sonra da diyorsun ki biz ehli sünnetiz. İmam Maturidi kendisi bile ehli sünnet olmadığını kendisi söylüyor yani. Ben mütezileydim, tövbe ettim diyor. Adam kendi söylüyor ben ehli sünnet değilim diye. Ehli sünnet arkadaşlar sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'indir. Üç hayırlı nesil diye peygamberin cennetle müjdelediği Allah'ın Tevbe suresi yüzüncü ayette وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ وَالَّذ۪ينَ تَبَعُهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ diye muhacir ve ensardan ve onlara güzellikle tabi olanlardan Allah razıdır, onlar da Allah'tan razıdır diye övdüğü o taifedir ehl-i sünnet. Tarikatçıların neresi ehl-i sünnet ya? Tasavvufçuların, sofilerin neresi ehl-i sünnet? Ehl-i sünnetin yapmadığı bütün amelleri yapın. Bir sakal uzattınız, bir sarık sardınız diye ehl-i sünnetiz diye gezin. Vallahi bütün kalıbımı basarım ki tarikatçılar ehl-i sünnet falan değiller. Tarikatçılar ehli bidattır. Tarikatçılar ehli tarikattır. Tarikatçılar ehli tasavvuftur. Böyle söyleyin. Deyin biz ehli tasavvufuz. Deyin biz ehli tarikatız. Biz ehli sünnetiz demeyin. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar, bunların insanları çağırdıkları şeyler kesinlikle ehli sünnet değildir. Kesinlikle Kur'an ve sünnette hiçbir yeri yoktur. Bunlar insanları şeyhlerine köle olmaya davet ediyorlar. Bunlar insanları kukla gibi kullanmaya davet ediyorlar. Bunlar insanları tıpkı FETÖ gibi kendilerine maşa yapmaya davet ediyorlar. Bunlar insanları sömürmeye davet ediyorlar. Biz ise buna kesinlikle karşıyız. Biz insanları sadece Kur'an'a, sünnete, dört mezhep diye insanların bildiği selefi salihine davet ederiz. Ve gerçek ehli sünnetin de bu olduğunu insanlara ilan ederiz. Hakikaten arkadaşlar, mealcilerle konuşun, ateistlerle konuşun, deistlerle konuşun, Alevilerle konuşun, Caferilerle konuşun. Bunlarla yaptığınız konuşmalarda hep size böyle çeşitli e, doktrinler sunarlar. Çeşitli deliller sunarlar. Ancak bu tarikatçılarla konuşun. Tarikatçılar size der ki Şah-ı Nakşibendi böyle söyledi, İmam Rabbani böyle söyledi. En son cevap veremeyince de der ki sen zaten İngiliz ajanısın. Sonra da vatan millet edebiyatı yapar. Vatan millet edebiyatı yaparak sen vatan haini olursun. O da milliyetçi olur, işin içinden çıkar. Yani ne olursa olsun işi buraya bağlarlar. Subhanallah.
Bu kadar cahil insanlar bir sakal uzatıyorlar, bir sarık sarıyorlar diye insanlar da bunları nimetten sayıyorlar. Bunu en başta kendi nefsime nasihat ediyorum, sonra da size nasihat ediyorum. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın insanları razı edemezsiniz. İnsanlar bugün Allah'tan razı değiller. Adam kendisini yaratan Allah'ı inkar ediyor. İnsanlar bugün Allah'tan razı değiller. Allah'ın ayetlerinde yapmayın dediği her şeyi yapıyor. İnsanlar peygamberden razı olmamış, yurdundan kovmuşlar. İnsanlar İbrahim'den razı olmamış, ateşe atmışlar. İnsanlar Yusuf'tan razı olmamış, kuyuya atmışlar. İnsanlar Yahya'dan ve Zekeriya'dan razı olmamış, onları şehit etmişler. İnsanlar sahabelerden razı olmamış, onları işkencelerle şehit etmişler. İnsanlar evliyalardan razı olmamışlar, Ebu Hanife zehirlenerek şehit olmuş. İmam Şafii sürgünde hayatını kaybetmiş. İmam Ahmet cezaevinde şehit olmuş. İnsanlar Allah'tan, peygamberlerden, evliyalardan, sahabelerden razı olmamışlar. İnsanlar sizden razı olmazlar arkadaşlar. O yüzden insanları razı etmeye çalışmayın. Allah'ı razı etmeye çalışın. Eğer siz Allah'ı razı ederseniz bu sizin için yeter de artar. Çünkü kıyamet günü rızası size fayda verecek olan tek şey Allah Azze ve Celle'dir. Allah'ı razı ettikten sonra rahat olun. Diğer insanları bir şekilde Allah Azze ve Celle razı edecek ve sizi cennetine alacaktır. Ancak siz insanları razı etmek için Allah'a şirk koşar hale gelirseniz, insanları razı etmek için Allah Azze ve Celle'nin dinine muhalif olma durumuna gelirseniz, işte bunda dünyada insanları razı edersiniz ama ahirette bu rıza biter. İnsanlar sizi başlarında taşısınlar, başlarında taşıyacakları son şey sizin tabutunuz olacak arkadaşlar. Ondan sonra sizi ayaklarının altına gömecek, üstünüze basıp geçip gidecekler yani. O yüzden bizim derdimiz Allah'ı razı etmektir ve Allah Azze ve Celle'den de hem burada bulunan bütün kardeşlerimizden hem bizi izleyen Müslümanlardan Allah'ın razı olmasını temenni ederiz. Sözlerimde bir iyilik ve güzellik varsa Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğinden, bir eksiklik veya kusur varsa da nefsim ve şeytanımdandır. Ve ahire dava'una enelhamdülillahi rabbil alemin.
Destek için videoya yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.